Arkadaşlar hemen hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar ETS2 oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle ETS2 oynayacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben ETS'ye birkaç gündür ETS gelmedi arkadaşlar biliyorum. Ama arkadaşlar bir önceki videoda arkadaşlar biliyorsunuz Farming Simulator 15'e başlamıştık. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlar Farming'de bir hani ekran alma sorunu oldu arkadaşlar. Ekranı böyle yan falan almış, bilmem ne yapmış. İlk bölüm öyle olmuş arkadaşlar ama bir şekilde arkadaşlar yani seri başlayacaktık yani. Ben de inandım. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz tekrardan arkadaşlar tırımızla birlikte. Hemen şöyle kalkalım arkadaşlar ve yolumuza devam edelim abi. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar biz en son burada kalmıştık hatırlayacağınız üzere. Biz abicim yolumuza devam edelim ve gaza basalım gidelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kamerayı ayarlayacağım. Motor arızamız vardı sanırsam arkadaşlar en son. Yanlış hatırlamadıysam. Evet, şu an gişeler gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Burada bakalım mısır para mısır mı? Bakalım arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Evet. En son arkadaşlar bir Türkiye yolculuğumuz vardı. Evet, bildiğiniz üzere. 10 TL kitlediler. Güzel. Hadi gidelim. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar <laughs> gördünüz yani işte. Şimdi tam çıkıyoruz arkadaşlar. En son bir Türkiye yolculuğumuz vardı biliyorsunuz. En son bir Türkiye yolculuğu yapmıştık. Bir yolculuk videomuz vardı biliyorsunuz. En son izleyenler bilir. Arkadaşlar izlenmeler çok iyi. Kesinlikle yani. Bu konuda size çok çok teşekkürler yani. Çok güzel destekler veriyorsunuz. Beğeninizi çok güzel destekler veriyorsunuz. Ve destekten sonra beni çok sevindiriyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda da bunu söylemiş olayım yani. Arkadaşlar bu da kanala abone olun lütfen Allah aşkına yani bunu bana bakın şu an görüyorum orada yani şu an ben göremiyorum sanmayın, orada şu an abone olmayanlar var. Abone olun arkadaşlar kanala, yani kanala abone olun Allah aşkına lütfen. Yani burada kaç yıllık kanalınız arkadaşlar, bir abone olun yani, değil mi? Ayıptır ya Allah aşkına, hiç yakıştıramadım size ya. Hani bir gidin abone olun abicim, kanala yazın abi kanalın adını, abone olun arkadaşlar. Yani şimdi arkadaşlar çok yakında bakın şunu tekrar yapacağım. De yapmayacağım arkadaşlar. Çok yakında Twitch'te de canlı yayın açacağız. Arkadaşlar şöyle yapalım mı? Bir dakika. Şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Twitch'te ufak bir canlı yayın yapalım mı? Bakın ufak bir canlı yayın yapalım arkadaşlar Twitch'te. Yani ufak bir canlı yayın yapalım arkadaşlar Twitch'te. Bunu mutlaka bana yazın ve canlı yayında hangi oyunlarda sohbet mi edelim, muhabbet mi edelim, ne yapalım? Bunu mutlaka bana yazın arkadaşlar.
Bu da aklınızda olsun ve abicim öyle girilir mi? Alo. Arkadaş. Şşt. Abicim öyle girelim mi öyle ya? Arkadaşlar görüyor musunuz yani? Önüme kırdı. Hani kardeşim bunu tutup yapması lazım kardeşim. Hani bu ne böyle? Hani abi adam önüme kırmış. Sanırsam ben dikkat etmedim abi. Boşu boşuna konuşuyor olabilirim şu an. Arkadaşlar ufak bir canlı yapalım mı yarın? Yarın Twitch'te. Ne diyorsunuz? Hı? Arkadaşlar yani yani arkadaşlar video atamamın sebebi okuldan dolayı arkadaşlar. Yani okulumdan dolayı arkadaşlar. Videoları atamıyorum yani vakit bulamadığım için. Video çekiyorum size şu an boşluk buldum ve şu an gece gece <laughs> bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Yani kaldığımız yerden devam edelim dedim bir bugün. Bugün akşam bu videoyu çekiyorum. Gece saat kaç biliyor musun şu an arkadaşlar? Gece saat şu an saat 7'de bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Burada hani birkaç saate birkaç dakika videoyu yayınlamış olurum. Arkadaşlar yorumları şunu yazın mutlaka. Twitch'te bir canlı yapalım mı? Ufak bir canlı yayın yapalım mı Twitch'te? Bana bunu mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Yapalım mı? Bakın Twitch'te canlı yayınları başlayalım mı? Hani ufak ufak bir başlayalım mı? Yoksa beklesin mi arkadaşlar? Bana mutlaka bunu yorumlara yazın. Hani ben şimdi benim fikrim şöyle, yarın ufak bir canlı yapalım diyorum Twitch'te. Arkadaşlar bence daha iyi olabilir. Hani ben zaten yayında gelen falan filan. Arkadaşlar bu da arkadaşlar videoların niye hiç videolarda facecam yok diyecekseniz arkadaşlar şu an nasıl desem arka planım hani müsait olmadı, yani müsait olmadığım için arkadaşlar, yani kameram müsait olmadığı için arkadaşlar maalesef facecam videoları çekemediğim için, yani yapamadığım için kusura bakmayın. Hani facecam'siz olacak mecbur galiba. Aslında ama Twitch'te ufak bir canlı yayın yapalım mı? Bana bunu yorumlara yazın. Ve arkadaşlar ufaktan da böyle bir The Forest'a başlayabiliriz. Arkadaşlar önce bir arkadaşlar şey çekmiştik hatırlıyorum üzere. Korku kuşağına başlamıştık. O da şeydi arkadaşlar. Ne oldu oyuna ya? Ha. O da şeydi arkadaşlar. Boogeyman 2'ye başlamıştık hatırladığınız üzere. Ufak bir korku kuşağı çekmiştim. Arkadaşlar çok fena taklaya gelmiştik. Yani gördünüz yani oradaki olayı siz gördünüz abi. Söylemeye hiç hiç gerek yok. Çok fena taklaya gelmiştik orada. Yani o oyunda hani üstümüze atlamıştı, bilmem ne olmuştu falan filan. Arkadaşlar o yüzden hani işte ne diyelim, kısmet diyelim arkadaşlar. Şimdi yani bir şu bak bir canlı yayın yapalım. Daha iyi olabilirdi bence arkadaşlar. Siz gene yorumlara fikrinizi yazın. Fikrinizi şu an bekliyorum arkadaşlar.
Daha iyi olur. Hemen şöyle gidelim abi. Evet. Gidelim. Arkadaşlar ben işte dediğim gibi şeyler gelecek arkadaşlar. MTS hem de American Truck Simulator 2'de, hani American Truck Simulator 2 demişim arkadaşlar, çarptık bu arada. American Truck gelecek. Bunu da söyleyeyim. GTA 5'te gelecek. GTA 5'i çekeceğiz. Kanalımızda GTA 5'te olacak. Tabii size GTA 5'te göstereceğim. Hani GTA 5 olacak tabii ki. Ve arkadaşlar sonrası kesin My Summer Car'da sor. Sonrası kesin My Summer Car'da ister. Arkadaşlar My Summer Car'a devam etmeyeceğiz o olaydan sonra. Hani o yaşadığımız olaydan sonra My Summer Car'a devam etmeyi hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Ve arkadaşlar güzel hikayeli oyunlar da olacak kanalımızda. İşte siz bana hikayeli oyunlar yorum olarak yazarsanız, yani hani bildiğiniz oyun varsa hikayeli oyun bana yazın arkadaşlar. Ona göre hem canlı yayında hem de video olarak gelsin, daha iyi olur. Arkadaşlar şöyle gidelim bir. Hatta şöyle gidelim abi. Şöyle bir gidelim. Neyse abi, yapmayacağım bu espriyi arkadaşlar. Aynı defa bu espriyi yapmıyorum. Evet. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar belki arkadaşlar bir şey arkadaşlar, burada Farming Simulator 15 devam edecek. Bunu aklınızdan zaten çıkarın. Farming 15 devam edecek. Ama arkadaşlar belki aksayabilir, hani devam edilebilir arkadaşlar. Çünkü ekranı alamamış OBS. O yüzden hani ekran almış ama çok kötü almış arkadaşlar. Hani arkadaşlar ekranı da ayarlayamadım falan filan, ayarlamaya çalıştım. Alırdım belki tam ekranda ama arkadaşlar maalesef olmadığı için Farming aksayabilir. Aksayabilir. Belki arkadaşlar ufaktan bir Minecraft gelebilir. Minecraft olsun, belki GTA 5, belki de PUBG. Ne diyorsunuz? PUBG gelebilir. Hani belki aksiyon arıyorsanız ben de PUBG gelsin abi. Hani aksiyon arayanlar PUBG istesin abi. Hani yazın yorumlara abi. Videonun altındaki yorum kısmına yazın arkadaşlar. Böylece sağ kartları bırakacağım. Diğer videoları da izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, yani diğer attığım videoları tabii ki de. Arkadaşlar The Forest'ta da ufaktan, yani The Forest belki arkadaşlar canlı yayında da hem canlı yayında olur hem de videolu şekilde The Forest'ta gelebilir. Bunu mutlaka bana yorum olarak belirtin. Belirtin abi. Yorumlar söyletmeyin. Yorumlar belirtin. Bakın arkadaşlar, kontrol ediyorum. Sanki yorum yazmalar görüyorum arkadaşlar. Bence yazın abi. Yani fikirlerinizi yazın yorumlara lütfen. Hani bu dediklerimden bir şey anladıysanız yorumları yazın abi.
Lütfen. Yani bakın o yorum kısmı da boş kalıyor arkadaşlar. Olmuyor lütfen. Yani ayıp ediyorsunuz abi. Olmuyor hiç yani, yakıştıramadım. Hani şu o kadar siz izliyorsunuz, şey diyorsunuz da abicim bir beğenin, bir yorum atın. Allah aşkına lütfen arkadaşlar, yani bunu bana söyletmeyin abi. Allah aşkına bir yorum atın ya. Yani var ya yakında hadi bakalım ne olacak, ne olacak bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bu da hani tabii ki canlı yayınımız zor olacak. Ondan sonra işte belki vloglar olacak, belki tabii vloglar da olacak. Ve arkadaşlar aşağıda bıraktığım linkten arkadaşlar Instagram'dan beni mutlaka takip edin arkadaşlar. İki hesabım var arkadaşlar burada. Bunu da duyurusunu yapmış olayım. İki hesabım var arkadaşlar. Yani ikinci hesap takip etmeyin abi. Bir orijinali takip edin. Veya orijinali yükseltin. <laughs> Nasıl muhabbet oldu arkadaşlar? Hiç anlamadım şu an. Arkadaşlar size bir şarkı patlatayım mı gene ya? Ne diyorsunuz? Ses gelmiyor. Neyse. <laughs> Ses gelmedi. <laughs> Boş ver abi. Hadi abi biz söyleyelim var. Söyleyelim abi. Söyleyelim. Unutamadım. Dayanamadım ben. <laughs> Neyse abi olmadı bu. Hadi biz gene klasik şarkıdan söyleyelim abi. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4. Akdeniz akşamları. Arkadaşlar böyle bir video yapmamı istiyorsanız da ETS'de özel bir bölüm yapalım mı arkadaşlar? Mutlaka bana yorumlara yazın abi. Bilmiyorum yapalım mı yapmayalım mı arkadaşlar? Arkadaşlar gene son setimizde de direksiyon setimizde arkadaşlar yolumuzda kalınca zaten gene devam ediyoruz. Evet. Şu an abi kaç kilometremiz kaldı arkadaşlar? Biz en son Türkiye'ye gidiyorduk zaten, bunu söylemiştim. Sonra Türkiye'ye gidiyorduk. Kaldığımız yerden devam edelim. Bence daha iyi oldu. Şimdi arkadaşlar bakın, bakın mutlaka mutlaka arkadaşlar yorumlara yazın. Yorum yazın değil ki ya. Bakın yorumlara yazın arkadaşlar. Ufak bir canlı yayın yapalım mı? Twitch'te. Bunu mutlaka bana bir yazın abi. Lütfen. Bakın yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Şu an beni izleyenler şu an abone olmamış görüyorum bakın. O zilleri açmamış görüyorum. Arkadaşlar lütfen abone olun. Bakın lütfen. Bakın buradan şeyini yapmasak daha iyiydi ama şu an görüyorum abi, bu ekranda abone olmayanlar var. Lütfen arkadaşlar. Lütfen yani bir abone olun abi. Lütfen. Yani. Evet. Şimdi arkadaşlar belki PUBG gelebilir. Bilmiyoruz. Belki PUBG, belki canlı yayında PUBG falan patlatır yani. Hani neyse arkadaşlar siz bana söyleyin abi. PUBG mi olur ne olsun siz bana yazın abi. Hani yanında canlı yayında ne yapabiliriz diye bana yazın abi. Ona göre şekli yaparız. Evet, şekil yaparız nedir abi? Bunu anlayamadım ben arkadaş. Neyse şöyle gidelim arkadaşlar <laughs> yalnız arka Neyse arkadaşlar. Bu arada CV'mizi yükseltmişiz. Güzel. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Evet. Bu arada abicim yanıma ben bir şey aldım abi. Gazoz aldım arkadaşlar yanıma. Böyle videoda. <laughs> Videoda var arkadaşlar ne alakaysa onu ben çözemedim. Bak olmadığı için video atamıyorum arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. O yüzden şimdi kusura bakmayın. Arkadaşlar büyük Akçabat'ta biz arkadaşlar yani bir yer değişti bilgisayarım arkadaşlar falan filan oldu. Bu durumdan dolayı arkadaşlar video falan atamadım. Hani çekme fırsat bulamadım arkadaşlar. Hani yoksa çekerdim yani kanalı boş falan bırakmazdım ama fırsat olmadı yani arkadaşlar, fırsat olmadı. O yüzden kusuruma bakmayın bu konuda. Hani kanala pek vakit ayıramıyorum falan filan. Arkadaşlar aşağıda mutlaka yazın bana yorumlara. Canlı yayında ufak ufak bir canlı yayın yapalım mı? Lütfen bakın bunu bana yorumlara yazın. Bunu bana söylemeyin abi, yorumlara yazın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Biz ona göre yapalım abi. Hop ne oluyor ya? Hem yayını hem de ooo arkadaşlar. Abi devriliyorum. Arkadaşlar taklaya geliyorduk daha demin. Oha. Arkadaşlar. Ne oldu abi? Oo. Arkadaşlar ne oldu şu an? Bir dakika. Sır. Alo. Arkadaşlar. Oha. <laughs> Abi gözünü seveyim. Bir dakika. Hop. Niye geri gelmedin? Tır. Alo. Arkadaşlar. Şimdi biz şu an neredeyiz abi? Ben bakmak istiyorum. Arkadaşlar çok fena girdik. Abo. Şu an kaldığım yer burası. Abicim kaç kilometremiz kalmış bizim? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hop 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 oyun. Kendine gel. Oyun. Arkadaşlar oyun kendine gelme. Heh, tamam. Abi şimdi az kalmış arkadaşlar. Az kalmış. Neredeyse vardık. Sayılır da. Abicim ben şunu arkadaşlar bir F7 desek daha iyi olur abi. Böyle Enter'dan basalım abi. Birleyelim. Arkadaşlar biz bir servise gidelim bence. Arkadaşlar direkt kısa yol. Arkadaşlar ben hiç uğraşmadık arkadaşlar. Yoksa normal devam ederdik ama tırı tamir ettirdim arkadaşlar. Hasar aldığımız için bunu yapmak zorundaydık arkadaşlar. En azından kısa yoldan varmış olduk arkadaşlar Türkiye'ye. Hani daha iyi oldu, hani siz de sıkılmayın. Hani siz izliyorsunuz, hani sıkılmayın tarzında oldu bence abi. Türkiye'ye ulaştık. Evet. Şurası bir geçti abi. Hadi bakalım. Hadi. Bekliyoruz arkadaşlar şu an. Evet, geçmeye çalışıyor.
<clears throat> Hadi bakalım. Geçiyor mu abi? Hadi bakalım. <clears throat> Hadi bakalım geç. Bekliyoruz arkadaşlar şu an. Hop. Ne istedin be abicim? Abi arkadaşlar bir şunu bir tamir ettirelim. Öncelikle. Bir tamir ettirelim tırımızı. Çok fena taklaya getirdik. Abi. Şanzımanı dağıtmışız. Arkadaşlar biz devam edelim. Şimdi. Arkadaşlar çok fena uykumuz da var. Biz abi uyusak daha iyi olacak arkadaşlar. Bence daha iyi biz bir uyuyalım abi. Tamam mı? Sabah hani akşam devam ederiz. Daha güzel olur. Hem siz de akşam da görmüş olursunuz. Tamam arkadaşlar, şu buldum. Uyuyalım abi. O gece 1'de uyandık arkadaşlar. Evet. Şu an tır şu an heyecanlı arkadaşlar geldiğimiz için. Arkadaşlar Türkiye'ye ulaştık. <laughs> Evet arkadaşlar şu an Edirne'ye gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şey modu da yükleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada çok güzel bir harita modu yükleyeceğim. Kesin şu an tahmin ediyorsunuzdur. Türkiye haritası modu yükleyeceğim arkadaşlar. Oyuna. Arkadaşlar sizlerle birlikte çok güzel bir hani yarınki canlı yayında oynarız arkadaşlar. Daha iyi olur. Hani siz tabi yazdığınız sürece. Abicim acelemiz var. Gözünü seveyim lütfen. Mesela kusura bakmayın bunu yaptığım için özür dilerim. YouTube'cum özür dilerim abi. Bunu yapmamız arkadaşlar biliyorum ama bunu tabi yapmam ben de biliyorum abi. Bunu yapmamam lazım tabii ki ama bu oyun olduğu için arkadaşlar yeni noktanızı keşfetmeniz arkadaşlar ulaştık. Hoş geldiniz. <laughs> Abicim bu nasıl laf? Hoş geldiniz diyorum bir de. Evet arkadaşlar geldik. Evet. Edirne'deyiz abi. Evet. Edirne'ye ulaştık abi. Evet. Edirne'ye geldik mi abi? Geldik. Kaldıralım arkadaşlar. Evet. Edirne'ye ulaştık. Ha burada bir ulaşacağımız noktaya kadar gidelim mi arkadaşlar? Bakalım. Şu ulaşacağımız noktaya bir gidelim arkadaşlar en iyisi. En iyisi stop abi noktaya git demeyin. Hani gidelim arkadaşlar. Neyse akşam canlı yayında belki bir şey oynar, belki ETS'yi, belki Türkiye modu. Hı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Türkiye haritası modu. Hı? Hı? Ne gelir mi? Bence canlı yayında olur. Daha ben hemen şöyle sağ kıracağım. <clears throat> Konuşamadım. Sağ kıralım hemen. Dön abi, dön dön dön, gözünü seveyim dön. Dön. Evet, dönelim abi.
Evet. Gidelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben burada bir iş yapmak için arkadaşlar bu bölümde iş yapalım mı abi? Hı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Hı? Abi? Hı, ne diyorsunuz? Arkadaşlar bir iş alalım mı buradan? Bilmiyorum ki. Arkadaşlar bence biz bir iş alsak daha iyi olur. Abi iş almayalım da arkadaşlar. Biz şuradaki şeye gidelim. Bakın abi görüyor musunuz? Biz arkadaşlar biz bir benzin alalım arkadaşlar. Sonra bir iş yaparız ufaktan. İnşallah işi burada verir abi. Biz çünkü Edirne'ye ulaştık. Kusura bakmasın kimse. Edirne'deyiz abi. Edirne'de duracağız. Ve bekleyeceğiz. Nereden gidiyoruz merak ediyorsunuz ama göremiyoruz abi biz. Ben çıkışa ben nereye ne tarafa gidiyorum? Abi şöyle alalım. Şöyle arkadaşlar biz benzinimizi alalım. Bir de konuşabilsem. Evet, benzinimizi şu an dolduruyoruz. Dol. Dol bakalım. Tamam, doldu. Evet, şöyle yapacağım. Zaten şu an bize kilitlediler yakıt masrafını. Yakıt masrafı arkadaşlar bizden çıkıyor. O yüzden yapacak bir şey yok tabii ki de. Şu an şöyle gidelim abi. Biz bir iş yapalım abi. Daha iyi olmaz mı? Hı? İş yapalım arkadaşlar, yoksa bekleyelim mi? Abi şöyle gitsek mi acaba? Bir dakika arkadaşlar. Abi iş ama işi bir sonraki bölümde yaparız, yapabiliriz. Ya da şimdi yapalım mı abi? Kararsız kaldım arkadaşlar şu an. Yapalım yapmayalım mı? Bence bakalım abi şöyle. Çarpma oraya, güzel. Arkadaşlar bence hiç gerek yok. Biz abi şuradaki yere gidelim ya. Bir dakika, şu yol nereye gidiyor? Ben nereye girdim abi? Burası neresi? Gözünü seveyim. Hangi yol burası abi? Bakalım. Çok değişik yerlerden gidiyoruz arkadaşlar. Size de hani her de görün yani abi. Yani siz de ufaktan görüyorsunuz. Evet. Arkadaşlar bir şarkı söyleyeyim ya. İçimden geldi. Neyse. Uzun ince. <laughs> Boş verelim abi. Evet, gerek yok, evet. Hadi bakın bakın yarın yapacağım canlı yayında arkadaşlar. ETS 2 Türk haritalı ETS 2 oynayalım mı? Mutlaka bana yorumlara yazın. Bakın ikinci kez söylüyorum ama üçüncü kez söylüyor olabilirim. Kaç kez söyledim bilmiyorum. Ama siz bana yazın abi. Yazın abi. Üşenmeyin, yazın abi. Evet, daha iyi olur. Evet, gidelim.
Evet. Hop geçtik abi. Dur dur dur. Şöyle bir girelim. Evet. Ne oluyor abi ekran? Hop kafayı. Hop ne oldu abi? Arkadaşlar ekran kararmış yine. Evet. Ha, tırın ışığı karardı. Ben diyorum neresi karardı abi? Arkadaşlar alıyoruz. Ve arkadaşlar yeni mekanımız hayırlı ve de uğurlu olsun. Evet, yeni mekanımızı alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni garajımızı aldık. Vay. Arkadaşlar. Abi görüyor musunuz? Evet, yeni garajımız arkadaşlar hayırlı ve de uğurlu olsun. Yeni garajımızı aldık. Evet abicim. Bölümde hem yeni garajımızı aldık hem de Edirne'ye gelmiş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle garaja girerek videomuzu noktalayalım arkadaşlar biz. Evet. Ne diyor abi? Satma mı bu? Bakalım ne diyor abi yönelmek derken. Evet, garajımız arkadaşlar buradan yönelebiliyoruz. Arkadaşlar şu garajı bakın ben başlangıç yerim arkadaşlar burasıydı. Ama abicim biz burayı tabii ki ne yapıyoruz? Evet abi satamıyoruz arkadaşlar. O yüzden biz arkadaşlar, evet arkadaşlar bunu videomuzu burada noktalayalım arkadaşlar. Hem Türkiye'ye ulaşmış olduk, hem de yeni bir garajımız oldu. Arkadaşlar mutlaka arkadaşlar yorumları yazın. Ufak bir canlı yayın yapalım mı Twitch'te? Bunu bana yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Huysuz kalmayın.